Recep Tayyip Erdoğan'ın bence ideali. Bu bir tahmin.
Nedir?
Halifelik. Milletimize soracağız. Halifeliği geri getirelim mi getirmeyelim mi diye.
Halifelik referandumunun yapılacağından eminsiniz.
Çok çok büyük bir olasılıkla evet. Buna altyapı hazırlanacak ve üç Mart iki bin yirmi dört halifeliğin kaldırılışının yüzüncü yıl dönümü.
Bu tarihte yapılacağını düşünüyorsunuz.
Ben ondan önce yapılıp acaba oraya doğru geçiş... Çünkü halifelik Amerikalıların Büyük Orta Doğu Projesi'nin de bir şeysidir, bir parçasıdır, vardı.
Evet, içinde vardı. Evet. Hem Gülen'e halife olacaksın diye kandırdılar Fethullah Gülen'e, hem de Türkiye'ye bunu vaat ettiler.
Kandırdılar, hem bence Erdoğan da kandırdı. Abdurrahman Dilipak yazısı var. O saray halifelik sarayı, Cumhurbaşkanlığı sarayı değil dedi.
Evet. Evet.
O bin küsür odanın her biri dedi, her bir İslam toplumuna tahsis edilecek falan filan. Böyle yazıları. O
İslami camiada şu var. Bu programlarda da AK Parti'ye yakın isimler defalarca halifelik makamının geri getirilmesi gerektiğini savundu.
ümmet kavramı devamlı vurgulanıyor.
Evet. İs-, evet. İslami camiada he, o var.
Ümmetin lideri falan filan var ya. Heh.
Yani Türkiye olarak ümmet sahipsiz bırakılmış, ümmetin tepesine emperyalizm çökmüş.
Aynen.
Bunu kurtarsa kurtarsa Erdoğan kurtarır. O da bu sıfatla Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı sıfatıyla İslam dünyasına liderlik edemez. Halifelik makamını geri getirelim ve ümmetin başına da Erdoğan'ı geçirelim diye anlatıyor İslamcılar bunu.
Aynen. Evet, ben de, ben de hem bu noktadan hareket ediyorum hem de Amerika'daki literatürü takip ettiğim için e, onların, İsrail'in de böyle bir isteği olduğunu biliyorum.
Öyle mi?
Tabii Amerika istiyor, İsrail istiyorsa Amerika da istiyor.
Niye?
Amerika istiyor.
İsrail niye ister? Bir halife olsun.
İsrail çünkü İslam dünyasını kontrol altında, Papa gibi bir adam değil.
Ha, kendi güvenliği için.
Kendi güvenliği için tabii.
O kontrolsüz gruplar, terör grupları vesaire onları kontrol altına alsın.
Tabii. O, bakın Amerikalılar ne diyor? Bir adamı kontrol etmek daha kolaydır. Türkiye'yi kontrol edemiyoruz diyor. Askeriyle, muhalefetiyle, yargısıyla bunlardan önce edemiyorduk. Şimdi bir adama geçirirsek diyor adam, bir adamı kontrol ettik mi Türkiye'yi kontrol ederiz diyor. Çünkü Türkiye çok önemli bir ülke bizim için diyor.
Evet.